Bugün ben Brawl Stars çekeceğim. Yani zaten çekmeyi en çok sevdiğim şey Brawl Stars, hem de en çok izlenen. Yani hem güzel oyun, hem de hesapta kasılıyorum ya. İşte o yüzden bayağı bir güzel. Ben şu an bin kupa olmaya çalışıyorum görevlerimden. Ben yani sekiz elması harcasam mı bilmiyorum ama ben şimdi bu tek hesaplaşmaya gideceğim. Geçendeki video için özür dilerim, kötü video oldu. Yani boy, yani kötü derken bayağı bir kötü. Pek de ilgi çekmiyor video. Ben şeyler için ben şimdi üç tane adamı dokuz seviye yapayım. Bak seviye yazayım. Seviye var mı? Seviye dokuz dokuz altı. Neyse boşa bu kadar gitti ya. Tamam. Bak aşamalı kasılacağım ileride. Şimdi ben şey seçeyim. sekiz bitti. İsterseniz kulaklığı çıkarayım. Çıkarıyorum. Tamam arkadaşlar. Devam edebiliriz. Bayağı bir kupasıyım. Yani benim amacım bin, on bin kupaya kadar kupa kasmak. Sevgili on bin zaten kupa kasarken çok güzel şeyler falan veriyorlar ya. Aslında on binden sonra kötü kötü. Bayağı abartı kötü şeyler vermeye başlıyorlar. on bin kupada tabii ki de efsanevi veriyorlar. Ben şu anlık gerçek hesabımı geçeyim. Galiba ben on dört bin kupa olmak üzereyim. Ha. Şu yıl bit kupa yıl bitmiş. Yani bugün gıcık oldum, çocuk girdi. Bak gıcık ol, bak gıcık oldum dedi. Yani gıcık olmamın sebebi çok, yani çok kötü şeyler söyledi. Bak diyor ki dayak attım, atmadı zaten. Bak öyle videolar çekince benim hiç de ilgimi çekmiyor. Zaten bu benim kanalım, sizin de ilginizi çekmeyecek diye düşünüyorum ve tahmin ediyorum da.
Yani bir sürü şundan bir açayım. Üç tane star drop. İyidir. Üçüncü seviye oldu bu da. Güzel şeyler gelmeyecek gibi. Evet. Hem benim bazım hani belki hani eskiden bize baz veriyorlardı ya, ben bazı aldım, peki neler yaptım. Abartılı şeyler. Zaten ben çok fazla seviyorum bazı. Zaten bende bu oyuncu simge, simgeleri var. Buraya girdiğimizde şuraya beş yazayım. Ben zaten beş yıldır oynamıyorum ama spreylerde yok be, spreylerim zaten iyi. Burada bu var sadece. Ben yani sizi bekletmek istemiyorum. Şu anlık bunu alsam, bunu alsam şu olur mu? Yok, bunu koymuş. Hmm. Eşyalardan koyayım ya. Bu olur. Son olarak bu. Tamam. Onu bağlamayacağım şu anlık. Gir şuraya. Bunu zaten onunla küstük. Dynamite'ımı seçsem seçeyim ya. Yok, hatta Rico seçeyim. Bir şey alabiliyor muyum? Yok. Başka. Bak Rico ile kaç gündür oynamıyorum. Bütün ustalıkta dördüncüydü. Şu dörtlü gitti ya. Dörtlü ayrıldı.
Bak Leon. Bak Leon vardı. Ondan sonra Buzz, Buzz, Dynamike ve şey Rico. İşte o dörtlüydü ama şimdilik o Edgar gidip onlara gelip geçti ama Edgar o kadar da fazla seviye değil. Yani o kadar da kupa değil. Ultim bence boşa gitti. Neden burada bayağı fazla var? Şeylerden. Şu ne? <laughs> Orada bence. Zaten ben gazı ağzını burnunu kırarım. <laughs> Kolay karak.
Güzele
Gel la buraya.
kız torunum olacak vay lele.
Ya kolaysa öldür bakalım beni.
Giydireceğim peştepe vay lele.
Pek de öldürecekmişsin gibi durmuyor zaten.
Gezdireceğim Patlas'a vay lele. Kız torun ne güzeldir vay lele.
Gavur.
Vay lele vay lele vay lele.
Zaten sen oradan çıkana kadar ben seni öldürürüm. Ben bu sahneleri az bir şey hızlandırabilirim.
Gel gel gel. Gel bakayım babaya gel.
Seni ben kayıtta mıyım?
Hoppa. Kız torun ne güzeldir vay lele. Kız torun ne güzeldir.
Arkadaşlar ben şey gizleme basmışım. Kendim de bulamıyorum.
Vay lele, vay lele, vay lele, vay lele, vay lele.
Lan bu ne?
Dur ne oldu?
Ben bu videoyu nasıl bitireceğim?
Torun ne güzeldir vay lele.
Oh, sonunda.
Vay lele, vay lele, vay lele, vay lele, vay lele, vay lele.
Ben bu videoyu nasıl bitireceğim? Bu videonun galiba sonu olmayacak arkadaşlar.
Aman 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 aman.
Evet, bu video son olmayacak. Bir saniye. Bir şeye bakabilir miyim?
Ruh halimi bozuyorsun vallahi bak. Vallahi ruh halimi bozuyorsun. Kucağıma alıyorum ağlıyorsun. Bırakıyorum ağlıyorsun. Ben ne yapayım ya? Ne istiyorsun benden?
Ee, şunu geri gelebilir misin?
Evet, evet.
Hı. To aşağı.